Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün her şeyi baştan yaptım. Yeni bir eve taşındım. Şimdi ev turu yapacağım sizlerle birlikte. Burada girişte zaten şey var. Bu arada siz şöyle geçebilirsiniz. Şöyle asansörde durun. Evet. Burada bir tane giriş var. Kapı. Evet, kapımız var. Böyle bir tane. Sonra burada koltuk, ayna. Sonra şurada kameramız var güvenlik için. Tabii ki. Sonra işte burada iki tane şeyimiz var. İşleri boş. Daha yeni taşındığımız için hiç eşya yok. Sadece mobilyaları falan yerleştirdik. Şimdi burası bittiğine göre öbür asansör kısmına geçebiliriz. Asansör kısmına çok bir şey kullanmadım. Yani şuraya bir şey koymak isterdim ama yani koymadım. Sonra yukarıda bir tane sarmaşık var. Bu arada şurada da sarmaşıklar var. Işık da var şöyle. Açtım. Şunu kapatayım, onu açayım. Evet, sonra mutfağa geçelim. Burada çok anlatacak bir şey yok çünkü. Şimdi mutfağa geçelim. Mutfak en sevdiğim bölümlerden birisi. Şimdi burada işte şey var. Burada tepsilerimi koydum. Sonra buraya çatal, kaşık, bıçak gibi şeyler koydum. Sonra buraya bardaklar. Herkesin bardakları burada. Şöyle yeşildir işte şöyle şeyler. Sonra burada iki tane kase var farklı renklerde. Burası bu kadardı. Oraya daha fazla şey de koyacağım. Sonra burada bir tane ada var. Ada var. Sonra ada var işte. Böyle bir tane bebek sandalyesi var. Var, buzdolabımızın içine bakar mısınız? Daha hiçbir şey yok. Çünkü alışverişe daha çıkmadık. Sonra burada benim çok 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 sevdiğim bir çiçeğim var. İşte şurada iki tane yani ailecek seçtiğimiz bir tane tablolar var. İki tane. Çok tatlılar bence. Mutfağa da çok uydular. Burada Emma'nın mama kabı var. Tabaklar falan var işte gördüğünüz gibi. Şöyle koyayım. İşte tava, tencere, air fryer şuradaki. Bu arada ben bunun air fryer olduğundan emin değilim. Arkadaşlar bu ne? Yorumlara yazın lütfen. Şöyle koyayım. Bu çiçeği çok beğeniyorum. Gerçekten çok güzel bir çiçek. Aslında şeylerde, şuna sinir oluyorum.
Ah neyse, bir dakika. Şunu alayım, şöyle koyayım. Bunu da böyle koyayım. Evet, mutfağımız da bu kadardı. Her şeyi göstermişimdir umarım. Şimdi şömine kısmına geçebiliriz. Burada bir tane aydınlatma kısmı var. Arkadaşlar, biz ailecek evde ne yapıyoruz? Şimdi herkesin telefonu burada. Böyle. Bunlar herkesin telefonu. Bu Emma'nın, bu benim, bu Alex'in. Öyle böyle buraya topluyoruz. Ailecek bir şeyler yapıyoruz. Sonra şurada Emma'nın tableti var. Onu da kaldırıyoruz. Buraya koyuyoruz. Bütün elektronik eşyaları bırakıyoruz. Televizyonda açmıyoruz. Ve buraya koyuyoruz. Bence çok iyi bir yöntem bu. İşte şömine var. Burada Emma'nın sevdiği oyuncaklar var. Ben en sevdiklerimi koydum ve bu oyuncaklarını da gerçekten çok seviyorum Emma'nın. Şöyle koyayım. Şöyle. Heh. Sonra burada bir tane çiçek var. Bu arada klima. Evet, klima açtık. Klima niye yaptırdık? Klima çok sıcak diye. Havalar biliyorsunuz ki çok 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 ısındı. Ve biz de klima yaptırmaya karar verdik. Evet, bu bölümde bu kadar. Bu arada çok hızlı konuştum. <laughs> Niye bu kadar hızlı konuştum? Evet, şimdi salon bölümüne geçebiliriz. Şurada benim en sevdiğim tablolarım ve burada da köpeğimizin şeyi var, yatağı var. Sonra ben böyle bir salon takımı kullanmak istedim. Bence gayet güzel duruyor. Küçük oturma şeyi. İşte burada Emma'nın oturacağı bir şey. Buralarda oturabiliriz. Sonra burada bir tane lambamız var. Burada Emma'nın oyuncaklarından biriyle karşılaşıyoruz. Ama ben bunu gerçekten çok seviyorum ve buraları da koymaya tercih ediyorum. Şöyle, burası da bu kadardı. Bu arada halımı çok <laughs> beğeniyorum. Şimdi salon kısmında bittiğine göre bahçe kısmına geçebiliriz. Evet. Bahçe kısmında böyle. İşte şurada bir tane ateş var. Böyle. Ateş yak. Ateş yakacağız. Ama bu gerçekte yanıyor. Bu şu an ışık. Evet, ışık. Burada ot falan var işte. Şöyle taşlar döşedik buraya. Şurada Emma'nın oyuncağı var. Bakar mısınız? Çok güzel. Üflüyorum şu an. Her yer baloncuk oluyor. Çok güzel. Ben çok seviyorum bunu. Sonra burada Emma'nın oyuncaklarından biriyle daha karşınızdayım.
Ay, <laughs> burada da ahtapot var bir tane. Burada çok sevdiğimiz bir tane salıncak var. Sonra burada tatravalli var. Şöyle. Evet, ortasına çıkamıyoruz <laughs> ama şöyle bir tatravalli var. Sonra burada Emma'nın ağaç evi var. Bunu Alex yaptı. Evet, nasıl yapmış? Bence güzel yapmış. Sonra burada bir tane ağacımız var. Bir tane fıskiyemiz var. İşte burada ağacın şeyleri <laughs> dökülmüş. Yaprakları dökülmüş. Ve bu kısımda bu kadardı. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci katta görüşmek üzere. Evet, geldik. Siz yine burada bekleyin bence. Burada ilk asansörün yanında şurada bir tane Emma'nın bebek arabası var. Sonra burada bir tane kıyafet asma şeyi var. Çok sevdiğim tablom ve çok sevdiğim çiçeğim var. Üstte de asmalı ışık var. Şimdi banyoya geçelim. Banyo böyle. Bence gayet güzel bir banyo. Şurada siyah beyaz ışık kullanmak istedim. Bu arada buralar halen daha boş. Burada güzel bir manzara karşılıyor bize. Burada da işte şey var. Perdelere böyle kapanıyor bunun. Böyle bir tane sehpa var. Böyle bir tane çok sevdiğim ama çok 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 sevdiğim bir tane çiçeğimiz var. İşte bu kadar. Burada bu halıları ben gerçekten çok seviyorum. Ay, çok hızlı konuştum. Nefesim kesildi. Şimdi Emma'nın odasına gidebiliriz. Evet, Emma'nın odasına gidelim. Emma'nın odası bu şekilde. Burada şöyle şeylerimiz var. İşte Emma'nın iki tane tableti var ama bu klavyeli tableti. Evet. Buradaki tableti çıkarabiliyorsun böyle. İşte açıp kapı. Bu tablet. Sonra buraya koyuyorsun, bilgisayar oluyor. Oturuyor işte, bir şeylere bakıyor böyle tuşlarla falan. Sonra burada Emma'nın çok sevdiği çiçeği var. Sonra Emma'nın yatağı işte var. Burada kendi yaptığı at resmi var. Ben şu sandalyeyi çok beğendim. Rengarenk bir tane sandalye. Sonra burada 3 tane çekmeceden oluşan bir tane çekmece dolabı var. En üstte kıyafetlerini koyacağız ama daha kıyafetleri gelmedi siparişten. Sonra burada oyuncaklarını koyacağız. Bir tane oyuncak koyduk buraya. Sonra burada da bir tane çanta var. Evet. Bu videonun içinde eşyaları yerleştirme de olsun mu sizce? Sonra burada bir tane saati var Emma'nın. <clears throat> Evet, Emma'nın odası da bittiğine göre burada ben şu posteri çok beğeniyorum. Şuradaki çiçekliği ve şuradaki kalpliği de çok beğeniyorum. Burada Emma'nın yatağı var. Ve burada yatağı kedili. Çok güzel. Burada da yumurtalı yastığı var. Şimdi çekme odasına geçebiliriz. Evet, çekim odası da böyle. Yukarıda kameralarımız var. Burada Emma resim yapmayı çok sevdiği için Emma böyle bir resim yaptı. Ben gerçekten çok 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 sevdim bu resmi ve ben buraya koydum. Burada da işte anahtarlar var iki tane. Şöyle bir tanesini Alex, bir tanesini ben kullanıyoruz. Alttakini de ortak kullanıyor herkes. Buraya yine böyle daha çok kullanılan kıyafetleri falan koyarız herhalde. Burada bilgisayar var. Burada halı çok tatlı değil mi? Halıyla yok. Neydi, sandalyenin uyumu. Çok iyi. Kameralar bir sürü. Şuna bakın, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kameramız var. Ve buraya da gelecek şeyler de var. Çekim odası da bu kadar. Şimdi Alex'le bizim odamıza geçebiliriz. Evet, Alex'le bizim odamız böyle. Biliyorum şurası çok boş kaldı. Oraya ben tablo falan bir şeyler artık sipariş edeceğim. Daha gelmediler. Bu arada bu bizim köpeğimiz. Nasıl? Bence çok tatlı. Sahiplendik bunu. Neyse. Onun adını daha düşünmedik. Sonra burada cüzdan, koku şeyi. <laughs> Sonra burada bir tane saat var. Bu arada aynı saatini 20.35. Bu da 20.35, tamam. Burada benim kıyafetlerim olacak. Burada Alex'in. Burada da çantalarımız olacak. Şöyle. Çantalarımız. İçleri böyle. Bu arada ben bu çantalarımı çok seviyorum. Sonra yatak var. Burada oturma yeri var. Bu arada ben bu yastığımı da çok seviyorum. Oraya dediğim gibi bir şeyler alacağım. Bu arada perdeyi kapatayım mı? Açık kalsın, açık kalsın. Evet, şurada iki tane takım olan çiçeklerimiz var. Sonra benim burada makyaj malzemelerim var. İçerisi böyle. Çekmece. Burası böyle. Bu arada Emma'nın da şunlar var. Onları göstermeyi unuttum. Bakın tara. Şöyle, sonra ojesi. Lip balmı. Sonra da bir tane böyle çocuklara özel makyaj seti işte. Çocuklara özel makyaj seti aldık. Ve içinden çok güzel bir tarak çıktı. Sevdiği ve istediği bir renkte. İşte burada benim makyaj şeyim var. Bu arada bu parfüm acayip pahalı. Ben bunu tam tamına kaç liraya aldım sizce? Bunu yorumlara bekliyorum. Lütfen yorumlara yazarsanız çok sevinirim.
Bu arada 15 abone için çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdiki hedefimiz 20 abone. Sonraki 30, 40 diye değişecek. Şimdi böyle bir tane parfüm var. Hatta şimdi sıkayım şöyle. İki fıs yetiyor. Çok güzel bir parfüm ama kokusu da mükemmel. Sonra burada bir tane oturma yeri var. Şöyle. Bir tane de yastık koydum ekmekli. Evet. Ve evimiz burada bitiyor. Nasıl yapmışım? Yani nasıl olmuş bence? Bence ev çok güzel. Evet arkadaşlar, ev çok güzel bence de. Evet, artık videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Ve bildirimleri açmadıysanız da açmayı unutmuyorsunuz. Yorum yazmayı da unutmuyorsunuz ve görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Ben odamı çok beğendim. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Görüşürüz.